Sevgili izleyicilerimiz, psikolojik sorunlar sadece yetişkinlerin başına gelmiyor. Ergenler ve çocuklar da bu durumdan muzdarip olabiliyor. Bizler de bugün Gaziantep'te uzman doktor Rabia Yılmaz'la birlikteyiz. Çocuk ve ergen psikolojisini konuşacağız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Rabia Hanım?
Teşekkür ederim.
Tabii biliyoruz ki sizler de eğitim sürecinizde çok önem veren de bir isimsiniz. Biraz sizi tanıyalım, ardından devam edelim.
Evet, ben çocuk ve ergen psikiyatristiyim. 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Ardından Erciyes Üniversitesi'nde çocuk ve ergen psikiyatrisi alanında uzmanlık eğitimimi tamamladım. Şimdi de kendi kliniğimde hizmet vermekteyim danışanlarıma.
Peki hangi konularda daha çok kapınızı çalan danışanlarınız oluyor?
Hı hı. Günümüzde bu teknolojik aletlerin kullanımının artmasıyla birlikte dikkat sorunları, zorbalık, internet bağımlılığı ile ilgili başvurularımız daha sık olmakta.
Evet, en önemlilerinden bir tanesi de akran zorbalığı.
Evet,
Aslında bu akran zorbalığı her yaşta yaşanan bir durum ama ilkokul seviyesine kadar indi zannediyorum.
tabii ki. Maalesef.
Neler söylemek istersiniz? Peki akran zorbalığıyla mücadelede neler yapılabilir?
Hı hı. Akran zorbalığının da mücadelede yapılacak en önemli adım bir çocuğun zorbalığa maruz kaldığını tespit edebilmek. Aslında kritik nokta burası. Bunun için de çocuğumuzla kurduğumuz ilişkinin güçlü ve kuvvetli olması lazım ki çocuk bize bunu rahatlıkla iletebilsin.
Peki bu zorbalığın sebepleri neler olabilir?
Zorbalığın sebepleri çocuğun evde aldığı eğitimden, çevresindeki kişilerden ya da maruz kaldığı ilişkilerden etkilenmesi nedeniyle çocukların zorbalık yaptığını biliyoruz.
Evet. Peki burada ailelere düşen birçok da görev var. Ailelere neler tavsiye edersiniz bir uzman olarak?
Evet. Şimdi burada ikiye ayırabiliriz aslında. Zorbalık yapan çocuklar ya da zorbalığa maruz kalan çocuklar için farklı müdahalelerde bulunması lazım ya da farklı şeylere dikkat edilmesi gerekir. Eğer çocuğumuz zorbalıkta bulunan taraftaysa bu çocuğun sosyal becerilerinin ya da empati becerilerinin güçlendirilmesi gerekir. Eğer çocuğumuz zorbalığa maruz kalan kurban konumundaysa bu çocuğun kendini savunma becerilerinin, atılganlık becerilerinin ve sosyal ilişkilerinin güçlendirmesi noktasında destek verilmelidir.
Peki Rabia Hanım, konuya bir de başka açıdan bakacak olursak yetişkinleri göz önünde bulundurduğumuzda son zamanlarda depresyon, anksiyete, kaygı sorunları var.
Evet.
Çocuklarımız için de bu sorunlar teşkil edilen durum var mıdır?
Maalesef özellikle son yıllarda ergenlik döneminde depresyonun çok yoğun bir şekilde arttığını biliyoruz. Yaklaşık olarak her iki ergenden birinde depresif belirtilerin gözlemlendiğini çalışmalarda da tespit edilmiş durumda.
Neler söylemek istersiniz? Son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir Rabia Hanım?
Evet, çocuklarımızın yaşadığı problemleri iyi tespit edebilirsek müdahaleyi de iyi şekilde yönetiriz. Mevcut durumun neden kaynaklandığını ya da hangi ihtiyaçtan kaynaklandığını doğru tespit edersek en güzel yol haritasını ancak bu şekilde çıkartabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, uzman doktor Rabia Yılmaz'la birlikte çocuk ve ergen psikolojisini konuşmuş olduk. Kendisine bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.